Bugün sizlerle beraber yaz partisi
Ha ben şey diyorum, alkolü sağlam.
Sağlam sağlam. Yok, herkes ondan alıyor işte.
yapıyoruz. <laughs> Evet. Loki, Shoki ve e, Loki, Shoki,
Volen diye bir marka var, fabrika var ya, onun alkolü.
Hı hı.
Loki ve Shoki şu an odalarında oyun oynuyorlar.
Sendeki Alkomet miydi aldığın bidon?
E, şimdi biz biraz e, oturacağız.
Alkomet'in şey miydi?
Kahve falan içeceğiz.
Bidonda etiket yok muydu ya?
Var diye ben sana,
Kahve de olmayabilir, çay falan da olabilir ama
Alkomet de herhalde. Ben de öyle kaldı da.
değil mi?
neyse.
Öyle söyleyeyim. Siyah
Lahana suyu gibi bir şey falan içeceğiz.
Yani dedim ya on üç tane üretici var. Yasal üretici. Bir
Onu,
eczanede.
tanesi o Alkomet.
e, konuşacağız falan.
Bu eczanede de yasal olmayan yoktur herhalde.
E, akşam olacak ve partiye
Yok yok.
Onlar
başlayacağız. Yaz partisi yapacağız yani arkadaşlarım.
Onların ayrı bir e, damatları varmış.
Diyorlar onu zaten de.
onu ila bazen yapıyorlar yapma ilaç falan veriyorlar ya.
Merhaba. Merhaba, buyurun içeri oturun.
Tamam işte yani eczanede ona bile on litre vermiyorlarmış yani yasal olarak.
Heh, teşekkürler. Geldim geldim.
Ha.
Yani bir daha isteyeceğim zaman bir ay öncesinden, iki ay öncesinden haber vereceğim ha.
Selin'i aldırdım ben Antalya'da.
Bir kahve koyayım mı?
Ha o alırlar. Doğru.
Çok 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 zahmet olacak ama
Kaldı koydu eve bir tane. Melisa'nın düğününde rakı lazım ya arkadaş.
Değil mi? Doğru.
iyi bir tane koyayım bakayım. Olur mu? Hiç zahmet olmaz.
Doğru.
Buyurun. Biraz da kurabiye koyayım bence. Biraz da kurabiye koyayım bence ben. Yok yok, biz kahve falan içtik, biz artık gideyim.
Tabii. Biz dürtmesek ne olacak?
Bir vis, viski de yapalım.
Yok hayır, biraz daha duyun, kurabiye yiyelim.
Viski üretimine geçelim.
Viskinin ağaçta olması lazım değil mi?
Bence biraz daha dursun ya. Bence bence kalmasınlar.
O, Gürgen
Ben,
Ya şey
ağacı mı?
bence biraz daha
meşe.
Meşe ha.
duymasınlar. Bence duysunlar.
Meşe ağacının içinde olması lazım mesela.
Of neyse tamam duysunlar.
Senin kallavi olur o zaman.
Neyse tamam, biraz daha duyayım.
Hepsini yapıyor. Kendi yapıyor. Rakıyı
Elma yer
Ya milleti
da kendi yapıyor.
misiniz?
sektör sahibi yaptılar ya.
Ya adam Ayşegül diyor ya.
Yeyiz yeyiz.
Bana geldi diyor müşteri diyor şey işte rakı satan işte Kazım var yeri nerede?
İyiydi. Hmm.
Onu soruyor. Ya o kadar diyor yapma rakı satıyorlar.
Adam meşhur olmuş ya. <laughs>
Hmm, tadı çok güzel.
Ama yakaladılar onu.
Her akşam içiyorduk korona olmayalım diye.
Tüp, tüp
Hmm.
Viski
azaldı mı?
Üstüne korona olduk bırak.
Food. Hmm,
He?
Spanish
He?
Tüp azaldı mı diyor.
food.
Cansız yanıyor.
Aynen ya, o çok kötüydü.
Yavaş anlatıyor.
Evet ya, bize nasıl dayak atar?
Küçükte yapıyorsun.
Evet.
Nasıl öyle yanar?
Hmm.
Küçük ya küçük
Öyle yanar demedim.
Food.
gözle yanıyor
Küçük gözde
Ay o zaman çok
yapıyorsun diyor.
yapıyorsun diyorum.
güzeldi ya. Çok tatlıydı ama. Evet. O köpek çok tatlı.
Küçükte yapıyorsun. Yanıyordu ne bileyim.
Adı neydi ki onun?
Sınavı geçemeyeceğim bak ona göre toparlayıp götüreceğim seni.
Onun adı Balım. Balım değil. Çiçi. Heh, Çiçi'ydi.
Ben seni sınav yapıyorum şimdi. Test ediyorum.
Normalde adı Çiçek ama biz ona kısaca Çiçi diyoruz. <laughs>
Ne gülüyorsun?
sınavı geçme ihtimali çok zor.
Zor evet.
Tanrıma şükürler olsun.
Biliyor yani.
Super food.
Samsun'a gideceğiz biz diyor. Samsun'un düğünü erken değil. Anne kaç kere söyledim diyor. Duymadı zaten.
Ah, o neydi lan?
Kızım kaç parçandı ya?
Anne yedi sülale duydu dedim bizim Samsun'a iki kere gideceğimizi.
Kızın elinde kaldı.
Yok ben hayır ne fazla ya.
Kız bayılır, kız bayılır. Ay, o neydi lan? O neydi lan? Neydi lan? O neydi lan?
Öyle domates
Yok, daha akşam.
Bu ne ya? Aa, parsımızı mahvedecek.
Domates salata var.
Daha erken olma.
on kilo domates beş lira.
Daha erken. Biliyorum.
Salça yapmalarım
on liraya da var.
Ama şey o şeyler beş lira altı lira.
O neydi lan?
Onlar beş altı lira.
O
O kedinin
Gençlikte az mı
Bursa domates.
tüyleri.
bize domates doğrattırdın?
Pardon.
Olsa şimdi alırdım o salça yapayım
Pardon. Biz geçiyoruz. Par pardon. Ay ne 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 şuradan da ya.
Ucuz
Neydi lan? Neyse. Ya çok tatlıydı kedi.
Haftalık sana.
Aynen ya çok tatlı.
Yapmayı yaparım da kaldır indiri zor.
Ha? Ha?
Onun şeyini
Ne oluyor?
Blender'dan geçiyor.
Benim tek
Tamam.
Hadi abi tuvalete gideyim gelin.
Tamam var ya.
salçayla işim yok da
Neyse. Kimi geçiyor?
beş altı
The soda who?
üstüne sulanıyor.
Ay arkadaşlar. Artık gece oldu. Ee, şimdi çocuklara haber vermemiz lazım. Ve şunu içelim.
Market geldi de salça yapmaya geldi.
Ziyan olmasın.
Kayısıları bitirdiniz mi gari?
Zaten akşam içeriz bir şeyler. Şunu da ayağımızın
Senin ertesi gün
Sen geldikten sonra topladım onu.
altından kaldıralım.
o dökü
Ertesi gün topladım ben.
Öyle mi?
Kim geçiyor?
döküldükçe içim gidiyor diyorum farklı farklı.
Neyi?
Belki on kilo döküldü.
Kayısılar.
Kayısılara o kadar gözüme baktım baktım yetişmedim dostlar.
Çocuklar. Ne oldu anne?
Geldim
Nasıl yetişmedin?
Yaz
Aldın
buraya dedim.
partisi yapacağız.
ya koca bir torba.
Yani
Çok
Daha ne
Daha daha.
güzel.
yetişmedin, ne ağacımı
Ne ağacı mı
Çok güzel
götürdün.
götürecek?
olacak.
<laughs>
Evet.
Allah Allah. Burada gelen geçen de yiyor onu.
Kim geçiyor?
oğluma da önden gönderdi sayılır.
Ve sonra o. O zaman like it.
Önderci. Arkadan iyi vurmuşlar araba.
Benim
Let's be
Darbe mi?
arkadaşım öldü yardımcım ya.
like it. Yay, smile.
Ya nerede?
Bursa'da ya.
O nasıl kaza yapmış ya?
Kırmızı giymeyeceğiz.
Abi inanılmaz bir şey.
Gazetede okudum ben de onu da.
<laughs>
Nerede öldü arkadaşım?
Let's be...
Bursa'da ya.
Ay bu pembe, sen al bunu.
Hayır be.
Tamam.
Geçen hafta.
İşte evvelsi gün cenazesine gittim ya.
Ha.
Bursa'ya.
Şeyden mi? Koronadan mı?
Kaza, kaza yaptı.
Yes.
<laughs> Ay ben pastayı getireyim.
İşte aklın başına topla
Merhabalar kardeşim.
Getir getir.
Şimdi bak.
Nasılsın, iyi misin?
Bir şeyden dolayı ya imalatın gereği öyle.
Bakın. <laughs>
Ha.
Yani onun yanına, dışına daha doğrusu bir e, bariyer koymamışlar.
Görüyor musunuz? <laughs> Hadi anne savaş yapayım.
O kabak gibi orada. Yani diyelim şurası, ha şöyle tarif edeyim.
Savaş yapalım.
Şurası metro, bu burada.
Ay şart.
Hı hı.
Mesela şurada bariyer olsa belki bariyere çarptığında kurtaracak.
<laughs>
Burası bildi.
R bilmem ne ya.
R V.
Bakın ne getirdim.
Diyelim el freni yapıyor, pedal
Bakın
Anladım.
yapıyor, bilmem jant kapı.
pasta yiyeceğiz.
Şirketin adı neydi?
Yalnız o kirlenmez mi?
Şahin Kul.
O elinde getirdin.
Şahin Kul.
<laughs> Aynen.
Onun soyadı Kul.
Ha, tamam anladım.
Yok kirlenmez kirlenmez. Ay ne oluyor be? Neyse.
Onlarla hiç ben iletişime geçmedim de bilmiyorum.
<laughs>
Nereliydi?
Benden sonra çalışıyordur belki de.
Yok yok yıllardır çalışıyor ya.
Yani çalışıyordur hani ben o da ben genelde imalatçılarla toplantılara çok girdim de onlarla hiç toplantım olmamış.
Evet. <laughs>
Trabzonluydu aslında.
Ha işte.
Trabzonluydu ama uzun yıllardır Bursa'ya gelmiş oralarda. Aynı bizim Erzurumlu olduğumuz gibi.
Ya.
Bursa'nın içinde kaza yapıyor.
Tabii içinde.
Aha. Ana yolda ya.
O zaman bir yerden gelmiyor.
Bitti.
Yok yok şeyden geliyor ya.
<laughs>
Nerede?
Ne, kağıt oynamaktan, kahveden.
Aa, işleteceğim seni.
Kendi esas gençliğinin geçtiği mahalledeki kahve her zaman oraya gider.
Lili değil onun adı.
Ha. Arkadaş çevresi orada demek.
Ay yanlış diyorum yanlışlıkla, pardon ama.
Tabii. Yani mahalleden arkadaş çevresi.
Ya.
He.
Onlarla oyun oynar.
Loli seni işleteceğim. Şok ben de seni işleteceğim.
Oradan da yan taraftaki parkta bira bira içiyorlarmış. Bilmem ne yapıyormuş.
Ya.
Hı.
Bir rutini o yani.
Hadi biz de birbirimizi ıslatalım.
Muhtemelen alkol de varmıştır belki ama alkolden dolayı bir e, kaza yapma ihtimaline ben e, yani ihtimal vermek istemiyorum.
Gel kafanı dökülme. <laughs>
Çünkü yıllarca biliyorum onu alkollü de araba kullanır veyahut da dikkatli kullanır.
Islandım. Vay. Vay.
Son suretle ya bir an bir şeyle ilgilenirken fark edemedi orayı ya da uyudu. Bunun başka hiçbir izahı yok.
Kahveden çıkıp gidiyorsa uyuması kolay değil.
Uyumuş uyumuş.
O kadar kısa sürede uyuyamaz ya.
Bilmiyorum, ben kızına sordum.